Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok değerli mümin kardeşlerim, hanım kardeşlerim, beyefendi kardeşlerim, Allah'a hamd ederiz. Kur'an-ı Kerim'in otuzuncu cüzünde ne var diyeceğimiz noktaya geldik. Önceki bölümlerde yirmi dokuz cüzü onar dakikada ana başlıklarıyla ayrıntılarına girmeden ele aldık. Bir küçük fihristçik çıkardık Kur'an-ı Kerim için. Rabbim bizi Kur'an ehli mümin kulları arasında kabul buyursun. Kur'an ile amel etmeyi de hepimize nasip etsin. Kardeşlerim, otuzuncu cüzü Kur'an-ı Kerim'in çok farklı önceki cüzlere göre. Çok sureler var bu cüzde. Bir, mesela birinci ve ikinci cüzde tek sure vardı. Üçüncü cüzde iki sure var. Yani onuncu cüze kadar en fazla iki sure. Şimdi burada çok sureler var. Bu kadar mübarek surelerin toplamında hemen hemen konu aynı gibidir. Toplamının başlığı kıyamet, sevap ve ceza. Bu üç kelime otuzuncu cüzünün baştan sona kıyamet, kıyamet başlığı altında onlarca ayet, sevap onlarca ayet, kafirlerin ve günahkar müminlerin cezaları onlarca ayet var. Ana konu kıyamet, sevap ve cezalar. İlave bir konuda müminde bulunması gereken güzel ahlak konuları. Bu da bu mübarek surelerin içerisinde var. Ve Kur'an-ı Kerim'i öven, tanıtan, müminlerin ona sahip çıkmasını emreden ayetler var. Bu otuzuncu cüzde dikkat eden, edilmen konulardan biri de Allahu Teala'nın bu surelerdeki bazı ayetlerde yemin etmesidir. Bu yeminlerin en çoğu da Şems, Eş-Şems suresindedir. Allahu Teala on bir şeye yemin ediyor. Yani şöyle diyelim, on bir kere yemin ediyor. Yarım sayfadan daha küçük olan bu surede yemin ettiği şey de قَدْ اَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا.
Nefsini Allah'a kul eden kurtulacak, nefsini Allah'a kul edemeyen helak olacak. Bunu on bir kere yemin ederek Allahu Teala anlatıyor. Peki bu ve diğer yeminler, güneşe yemin ediyor, Allahu Teala sabah vaktine yemin ediyor, zeytine yemin ediyor, incire yemin ediyor, Mekke şehrine yemin ediyor, ve validin ve ma veled, babaya ve çocuğa yemin ediyor. Peki Allah niye yemin eder? Sözü desteğe muhtaç mı ki yemin ediyor? Hayır tabii ki. Peki niye yemin ediyor? Ya biz yeminle konuşuruz ya, yani sözümüz iyi oldu, sağlam oldu, tereddütsüz diye kendimiz yemin ederiz ya. Allahu Teala da bizim uslubumuzla, yani insan güçlü söz ister diye böyle bir yemin kullanıyor. Ama ama bu yemin eğer bizim için bir dikkat çekici nokta oluşturmuyorsa biz Kur'an-ı Kerim'i çok yüzeysel görüyoruz demektir. Her ayeti bizim için değerli, asla öbüründen daha az değerli değil ama yeminle başlayan ayete doğrulup bir dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, burada e, bu otuzuncu cüzün bütününde e, neler varı incelerken dedik ki işte kıyamet, sevap, ceza, güzel ahlak, Kur'an ve Allah'a Allah'ın yeminle başladığı ayetler ve bir başka e, olay da eski ümmetlere ait örnekler de var. Eski ümmetlere ait örnekler neler? Tabii ki bütün ümmetler zikredilmiyor ama özellikle Fil suresindeki örneği biliyoruz. Hani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğumundan kısa bir zaman önce Ebrehe isimli bir akılsız Kabe'yi yıkmak için geldi de kuşlar onun, onun ordusuna taşlar atıp onu helak ettiler. Bu olay Ashab-ı Uhdud denen e, ayet-i celilede ve semâ zâtil buruç diye Buruç suresinde bahseden kazılmış çukurlara iman edenleri ateşler içine atan olay var. Bu eski ümmetlere ait olaylar anlatılıyor. Ve özellikle bu otuzuncu cüzün farklı yerlerinde, sayfalarında hayatın ve hayattan sonrasının iyi düşünülmesini emreden, tavsiye eden ayetler var. Hayat ne için var insan bu dünyada? Ve nereye gideceksin? Sorularına cevap bulmaya zorlayan tefekkür konuları var. Ve Kur'an-ı Kerim'in ilk inen ayetleri, İkra bismi rabbikellezî halak ayetleri bu cüzün içerisinde bulunmaktadır. Ve Bu cüz üç sure ile bitiyor. İhlas suresi Kul huvallahu ehad diye başlayan sure. Felak suresi Kul e'uzu bi rabbil felak ve Nas suresi Kul e'uzu bi rabbin nas. Bu üç sure ile bitiyor. Bu üç sure inşaallahu teala hepimizin yaptığı bir iştir. Yapmadıysak bugünden itibaren yapmaya karar vermiş olalım. Bu üç sure yatmadan önce Müslümanın okuyup avuçlarının içine üfleyerek bedenine elini sürüp yatması uygun olan ve o geceyi bereketle güzel bir gece olarak geçirmeye yarayan dua nitelikli ayetlerdir. İçindeki ihlas manası, Allah'a sığınma, şeytandan sığınma, büyüden, cinden sığınma manalarına girmeden bu manevi hastalıklara, afetlere karşı bu üç sureyi okumak ve üfleyip yatmak bir berekettir. Bunu özellikle tekit etmiş olalım. Çok değerli mümin kardeşlerim, elhamdülillah Rabbimizin kitabını cüz cüz takatimiz kadar günlük hayatımızda çok öne çıkacak konular itibariyle ele aldık. Rabbim amelimizi kabul buyursun. Kur'an'la geçireceğimiz günler, amelimizi ihlas ile yapacağımız işler ile donanmış bir hayat yaşamayı hepimize nasip etsin. Allah'a emanet olunuz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Velhamdülillahi Rabbil alemin.